Arkadaşlar çok kötüyüm. Granny gelmiş olabilir. Çok korkunç. Enes ayağımı Allah senin belanı versin.
Neden böyle okuyorum ben?
Aa, pil buldum. Pil buldum ben. Granny buraya çöp mü atıyor?
Bilmiyorum.
Enes çabuk gir. Allah senin be. Da boş ver. Buradan çıkıveririz.
Evet arkadaşlar, çok çok korkuyorum.
Yine çıktı lan.
Çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Çok saçma şeyler çıkıyor arkadaşlar buradan.
Bir de arkadaşlar 12 dakikalık bir video bu. Sonunda bu gerçek değil biliyorsunuz. Değil mi Fatma Nur? Bu gerçek değil. Asla da gerçek olmayacak. Size bunun sonunda nasıl yaptığımızı anlatacağız. Değil mi Fatma Nur?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ama en son sesler geliyor. Biz bir videoyu like almak için çekiyoruz lan. Para kazanmak için para.
Arkadaşlar videolarımıza sadece bir like atıp geçiyorsunuz. Lütfen ayıp ediyorsunuz değil mi Fatma Nur?
Evet. Yani ben sizi anlıyorum arkadaşlar. Para geliyor, sonra evinize para veriyorsunuz. Çünkü ben de bazen abone olduğumda para veriyoruz.
Yani arkadaşlar bizim mesleğimiz bu. Bak Fatma Nur benden önce başladı. Ben böyle uzun videolar yapa yapa Fatma Nur'u hemen geçtim. Değil mi?
Evet.
Fatma Nur benden önce başlamıştı.
Ben 4 aboneyim.
Ben 15 aboneyim. Arkadaşlar sessiz çıkar.
Ses çıkarmayın. Geldi. Ayağını görebiliyorum. Yatakların altına eğiliyor.
Hayır eğilmiyor. Kaldır ayağını.
Sesi duydun mu? Tın diye.
Tamam gitti.
Alttan kaldırdı, ayaklarını yukarı kaldır. Görmesin.
Arkadaşlar videonun süresine